İstanbul Bayrampaşa'ya gideceğiz şimdi. Dikkatsiz bir sürücü sokağı birbirine kattı. Onun yüzünden bir araç dükkana girdi. Bir kadın ölümden döndü.
Büyük bir ses çıktı. Dedim ki yani kaç kişi öldü acaba?
Kazadan kaçamadı. Savrulan panelvan dükkana böyle daldı.
Çok net bir kaza oldu. Çok şükür kimseye de bir şey olmadı.
Bayrampaşa'da ara sokaktan çıkan otomobilin çarptığı panelvan elektronik mağazasının vitrinini dağıttı.
Aşağıdan bir araba geliyor. Büyük bir ses çıktı.
Sürücü öfkeyle aşağıya indi. Kazaya neden olan adama böyle çıkıştı. Birkaç adımla kazadan kurtulan kadın öylece kala kaldı.
Bir kadının hayatı söz konusu da olacak yani cana gel, canım mala gelsin yani.
İş yeri sahibi de şoktan kurtulamadı.
O korkudan, o şoktan gidemedim zaten. Çok şükür kimseye de bir şey olmadı.